At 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 at.
Evet.
Değil mi atları?
Yavrularını da gördün mü?
Çok
Bizim evde bunların karşısında kalıyor işte.
Vay be, hiçbir şey yoktu. Neler yapmışlar görüyor musun?
Ya sen ne diyorsun? İşte biz biraz salaklık ettik yani. Alsana şuradan topla arazi. Para değil yani.
Olsun ama senin arazinin olduğu yerde çok güzel.
Ne güzel.
Ama tabii buradan alsaydın daha da bir değer olurdu.
Tabii daha da farklı. Her şey kısmet be.
Evet, burası da Riva'da Mustafa Koç'un golf sahası. Gördüğünüz gibi Riva çok güzel yemyeşillik bir alan ama buralar parsellenmiş ve çok inşaat yapılmakta. Göründüğü gibi karşıda da villalar yapılmakta. Her yer bir şekilde rant elde edilmiş.
Sen niye konuşuyorsun?
Kamerayı çekiyorum ya Nisa'cığım. Evet. Mustafa Vehbi Koç golf sahası. Evet, şu anda Riva'dayız ve göründüğü gibi Riva'nın mandaları meşhur ve karşıda da mandalarını görüntüye almaya çalışıyorum. Bir tarafı köy, bir tarafı yeşillik, bir tarafı da sürekli villaların yapıldığı yer, inşaatçıların bol para kazandığı, zengin kısmın yerleştiği yer. Karşı tarafta da köprü görünmekte. Evet. Tabii bu yeşilliklerden belirli bir zaman sonra eser kalmayacak. Karşı tarafta da göründüğü gibi denizi görüyoruz.
Herhalde burası da devamı.
Evet.
Ağaçları kesmişler, ormanı kesmişler.
Düşler Vadisi bitmiş ve proje halindeki
Şaka gibi ya.
yerler. Birkaç senede gelen duruma bak.
Burası orman.
Karşı tarafta gördüğümüz yerde Riva Deresi.
Futbol Federasyonu.
Full villa baksana. Felaket. İşte doğayla iç içe olmak isteyen, kafa dinlemek isteyen, yani şehrin gürültüsünden rahatsız olan gelecek buraya. Çoğu da burayı yazlık gibi kullanır, biliyor musun?
Yavrusunu yiyeyim ben senin duman rengi.
5 Temmuz 2024 Cuma günü Riva, Riva'dan görüntüler. Göründüğü gibi her taraf yemyeşil, ormanlarla kaplı bir alan. Deniz, tabii ki gelene kadar Düşler Vadisi gibi pek çok yerde villalar yapılmış. Geniş alana yayılmış ve burayı yazlık olarak kullananlar, kafa dinlemek için İstanbul'un trafiğinden kaçıp gelenler var. Evet, karşı tarafta burun göründüğü gibi fener de var. Evet.